Evet arkadaşlar, e, elimde yine böyle makaralı bir sistem var. Eğik düzlemli bir sistem var. Bana diyor ki açısal momentum, bunlara bakın. E, hızları ve aynı hıza sahipler zaten makaraya bağlı oldukları için normal olarak. E, bu makaranın kütlesini bilmiyorum ama eylemsizlik momentini I olarak biliyorum. Tamam. Bana diyor ki M bir M iki cisimlere bağlı. M bir yat-, e, dikeyde bağlı, M iki eğik düzlemde açı yapacak şekilde bağlanmış. Buraların kuvvetlerine T, e, T iki, T bir diyorum. T bir diyorum. Fark etmez. E, ne dediğimizin bir önemi yok ama, e, kuvvetlerini farklı olacağını biliyorum. Çünkü belli bir tork yaratacaklar. T bir. Tamam. T bir, T iki olduğunu biliyorum. Şimdi açısal momentum ve torku kullanarak bana, e, cismin ivmelerini bulun diyor. Hızları V'ydi. Şimdi güzel. Bunu nasıl yapacağımıza gelelim. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu tarz soruları çözerken hemen bir kuvvet diyagramı çizelim. M bir için çi-, çiziyorum. M bir G aşağı doğru. Yukarı doğru T bir var. Bitti. M ikiyi çizelim. M ikiyi çiziyorum. Onun en kuvveti falan var ama yani, e, o çok önemli değil bizim için. Çünkü onun herhangi bir şeyi olmayacak. E, nedir? Açısal momentuma bir katkısı olmaz. Şimdi bunun, e, şu açı teta'dır. M G'si var. Bu tarafa doğru M iki G'si var. M iki G'si var. Bu tarafa doğru onun sinüs bileşeni olduğunu ve yukarı doğru da T kuvveti var. Sürtünme T iki kuvveti var. Sürtünme kuvveti olsa bahsederdik. Ee, M iki G sin theta. Bunları hani çizdiğimiz için daha önceden. Çünkü böyle burayı tararım. Burası da theta olur. Burası sin theta bileşeni. Açısal momentum ve torku kullanacağım. Şimdi sistemin toplam torkunu bir bulayım. Ondan sonra bir de açısal momentumunu bulayım. Ondan sonra şimdi torka bakıyorum. Bakın. Şimdi bu makarayı T bir kuvvetleri çekiyor. Bu makarayı çeken kuvvetler. Bakın bir de makarayı çiziyorum buraya. Makarayı buradan T bir çekiyor. Buradan T iki çekiyor. Sistemin toplam torkuna bakacağım. Bakın sistemin toplam torkuna bakacağım. Anlatabiliyor muyum? Sistemin toplam torku. Yani herhangi birinin torku değil. Sistemin toplam torkuna bakacağım. T bir ve T iki çekiyorlar. Sonra da oradan hızı bulur, e, açısal momentumu da bulup ivmeyi bulacağım. Çünkü açısal momentumu tork arasındaki şeyi biliyorum. Şimdi bakın burada T bir kuvveti var. Burada T bir aşağı çekiyor. Burada T bir, bakın burada T bir aşağı çekiyor. Şu, e, M birin üzerinde yukarı çekiyor. Şimdi M bir için yazalım torku.
Ee, hepsinin sistemin torkunu yazalım. M bir G R. Daha doğrusu bu tarafa doğru gittiği için hangisinin torku daha büyük? M ikinin daha büyük. Çünkü M ikinin bakın bu tarafa doğru daha büyük. M iki G sin theta R. M iki G sin theta R. Onun e, dikkat ederseniz onun ip onu yukarı doğru çekiyor. Torsa, e, torka te, e, ters yönde bir katkısı var. Çünkü ip onu yukarı çekiyor. O aşağı gitmek istiyor. İp yukarı çekiyor. Ters yönde onun e, şeyi. O yüzden eksi T iki çarpı R. Sonra bakın bu, bunu çeken ip var. O da T iki. T iki onu nereye doğru çekiyor? Ee, şöyle söyleyeyim. T iki. Bakın T iki bu M iki G bunu saat yönünde çevirmeye çalışıyor. T iki bu M ikinin üzerine etkilenen T iki onu saat yönünün tersine çevirmeye çalışıyor. Ama makaranın üzerindeki T makarayı saat yönünde çevirmeye çalışıyor. Artı T iki R. Bunun anahtar noktası burası. E bunların yönü her zaman e, bunların torku daha düşük olduğu için buraya göre o zaman bunun bu da aşağı doğru çevirmeye çalışacak. Dikkat ederseniz. Eksi M bir G R. E buna etki eden T yukarı doğru. Yani şunun yönünde. Artı T bir R. Bir de makaraya etki eden T bir de saat yönünün e, tersine doğru çekiyor. Eksi T bir R. Toplam tork. Evet, bu bana bunu verdi. Şimdi bu neye eşit? Sistemin toplam torku. Inertia alfaya eşit. Ya bu böyle kalabilir aslında. E, çok önemli değil. Şöyle yazalım. M iki e, G parantezinde M iki e, G R parantezini alsam daha iyi. G R parantezini alalım. G R parantezini alalım. M iki e, sin theta eksi M bir. Bu bana toplam torku verdi. Toplam tork. Çünkü bakın toplam torku bulurken bir free body'lerini kuvvet diyagramlarının üzerinden bulacaksınız. Bir de buna etki edin. Bakın T bir buna e, yukarı doğru etki ediyor. Buna aşağı doğru etki ediyor. O yüzden hepsinin toplam torkunu aldığım için T birlerinki T ikilerinki birbirine götürüyor teker teker. O zaman tork olarak toplamda bu kaldı. Şimdi açısal momentumdaki değişime bakalım. Açısal momentumdaki değişime bakalım. Onu nasıl bulacağız? Şimdi açısal momentumdaki değişimi e, hesaplamak istiyorsak. Şimdi bakın bir makara dönüyor. Bir M bir yukarı doğru V ile gidiyor. M iki yukarı, aşağı doğru V ile gidiyor. Ve dik uzaklıklara bakın R. O zaman açısal momentumları yazabilirim direkt buraya. Ee, nereye yazayım? Ee, şurayı sileyim artık. Açısal momentumu yazalım. L.
Eşittir. Bakın açısal momentumla bu ikisi de aynı yönde çevirmeye çalışıyor. Aynı yönde hareket ediyor çünkü şöyle bakarsanız. Ee, M bir artı M iki V artı I omega. I omega. Çünkü bu da makarada dönüyor. O zaman çok güzel. Şu şeyleri silebilirim artık. Tamam, devam edelim. Torku bulduk. E, omega'nın yerine zaten omega eşittir V bölü R idi. Omega yerine V bölü R'yi de yazarsam o zaman M bir artı M iki V çarpı R tabii ki, bunu unutmayalım. Çünkü açısal momentum diyorum. Normal momentum da V R artı I omega. Onu da yerine yazalım. V R artı I V bölü R. I omega. Açısal momentum biliyorum ve bunun türevinin bana torku verdiğini biliyorum. Tork eşittir D L over D T'ydi. O da eşittir. Şuradan yazarsam e, tork eşittir D L over D T. Burada türev alınacak tek şey V. Tork eşittir D L over D T. Bu da bana ne verecek? E, M bir artı M iki M bir artı M iki şöyle yazayım. Eşittir. Ee, R D V over D T A'yı verir. A parantezinde M bir to M iki artı I bölü R kare. Bunu verecek. Bakın dikkat ederseniz burada sadece V'ye göre türev alıyor. Ee, V'nin T'ye göre türevini alıyorum. Aslında burayı böyle zorlamamıza gerek yok. Şurayı artık şekli silebilirim çünkü. Yok, şekli silmeyeyim çünkü kafa karışıklığı olmasın. Tork eşittir D L over D T. O da eşittir. Şu torkun şeyini buraya yazalım. Tork eşittir. Bunu e, kuvvetlerden buldum. For, e, kuvvet diyagramından buldum. Şimdi o zaman yazalım. R, R parantezinin alından sonra V'nin türevi. Bakın burada V'lerin türevi var. E, çünkü D L over D T'yi bulurken V'nin türevini alırım. R sabit, M'ler de sabit. R, R A eş, e, çarpı M bir artı M iki artı I bölü R kare. Tamam, buradan torku da buldum. Buradan açısal momentumdaki değişimi de buldum. Torku da buldum. Ondan sonra yerine yazalım. Bunlar birbirine eşit çünkü. Bunlar birbirine eşit. V eşittir omega. Omega eşittir V bölü R. Bunlar birbirine eşit. Bu iki tork denklemini aldım ve yerine yazıyorum. R alfa bunlar da birbirine götürdüğüm zaman A ne çıkar?
A ne çıkar buradan? Bir bakın açısal momentumun değişiminden tork buldum. Bir kuvvet diyagramlarını çizdim. Oradan tork buldum. İkisini birbirine eşitliyorum. G bölü G M iki sin theta eksi M bir bölü hmm, tamam, bunları birbirine götürdüler. M bir artı M iki artı I bölü R kare. Arkadaşlar bakın böyle sorular çıktığında böyle sorular çıktığında yapmamız gereken tek şey şu. A'yı düzelteyim de. Böyle sorular çıktığında yapmamız gereken tek şey şu. Kuvvet diyagramı çizeceksiniz. Kuvvet diyagramı üç tane. M biri M biri çizeceksiniz. M bir G T bir. Bunda bakın e, kuvvet diyagramları çizeceksiniz. üç tane. M bir, M biri ayrı ayrı, M ikiyi ayrı ayrı ve şu e, makaranınkını ben size göstereyim hemen. Buradan T bir çekiyor. Buradan T iki çekiyor. Bakın kuvvetlerin yönleri de çok önemli. Şimdi T iki. Dikkat ederseniz bakın. E, kuvvet şöyle. Z değil bu T iki. Dikkat ederseniz bakın M bir ve M iki cismine etki eden kuvvetler, M birin üzerine etki eden kuvvet yukarı doğru. Ama makarayı aşağı çeken aynı kuvvet aşağı doğru. O zaman o ikisinin yarattığı torklar birbirini götürecek demektir. O yüzden torkun iki denklemini buldum. Sadece e, M bir ve M iki cinsinden buldum. Bir de açısal momentumdaki değişim. Açısal momentum ne eşit? M bir artı M iki. Hızlar aynı. V çarpı R. Çünkü bakın e, hızlı hız e, momentum çarpı dönme noktasına olan uzaklık. Bu kadar basit. Onu bulduk. Çünkü burada e, diyorsunuz ki bunun üzerinde bir N kuvveti yok mu? N kuvveti aynı doğrultuda. O yüzden onun yarattığı bir tork olamaz. E, e, N kuvvetini böyle çizerseniz bununla bakın aynı doğrultuda. O yüzden onun torku olmaz. E, M bir bakın M iki bu da V hızıyla gidiyordu. M bir V R artı M iki V R. Çünkü ikisi de aynı doğrultuda gidiyorlar. Aynı doğrultuda açısal momentum yaratacaklar. Artı I omega. Çünkü bu da makaranın açısal momentumu. I omega. Onları yerine yazdım. Açısal momentumun zamana göre türevinden V'nin zamana göre türevi A'yı verdi. Ondan sonra da iki denklemi birbirine eşitleyip A'yı G M iki sin theta eksi M bir bölü M bir artı M iki bö-, e, artı I bölü R kare olarak I'yı bilmiyorduk. I bölü R kare olarak, R kare olarak bulduk. Bunu normal kuvvet diyagramlarını çizerek işte M bir G eksi T bir, T bir eksi e, bu kuvvet diyagramını çizerek işte M iki G sin theta eksi T iki eşittir M iki A falan diye de e, sonra T iki T, e, T iki R eksi T bir R eşittir inertia alfa. Alfayı da A bölü R'den yazabilirsiniz. Gene aynı şeye ulaşırsınız. Bunu, bunlarla ilgili soru çözdüm zaten. Gene aynı şeye ulaşacaksınız. Bu, buna ulaşacağınızı biliyorum. Buna, buna ulaşırsınız. Ama burada açısal momentumu ve normal tork denklemlerini kullanarak ikisini birbirine eşitleyerek çözmeye çalıştım. Lütfen bu soru üzerine düşünün. Çünkü bakın M iki ve M bir ve M iki aynı şekilde döndürmeye çalıştıkları için açısal momentuma artı olarak katkıda bulunacaklardır. E, lütfen bakın bu soruyu e, çözerken kendiniz de çözmeye çalışın. Bu soruyu kendiniz de çözmeye çalışın. Bu soruyu kendiniz de bir kere çözmeye çalışın. Ondan sonra anlamadığınız bir yer olursa zaten bana soracaksınız. Ama dediğim gibi açısal momentum kullanarak da birçok şeyi çözebiliyoruz. İlla işte tork, inertia, alfaları falan bulmamıza gerek yok. Bu soruda bizim çözebileceğimiz güzel soru tarzlarından biriydi. Bu sorumuzun çözümü de bu kadar.